Toprak, su, ısı, ışık ve nem. Bunlardan halkanın biri koptuğu zaman o bitkiden doğru dürüst ne çiçek, ne yaprak, ne görsel alamayız. Habire ondan sorun yaşarız. Yumurtayı kaynattım, suyunu çiçeklere verebilir miyim? Sosyal medyada bir yığın insanlar işte ben yumurtayı kaynattım, suyunu çiçeklere verdim, çiçeklerim yaprakları coştu, çiçekleri açtı. Yok efendim, öyle bir şey yok. Bir yığın çiçekçiler milyonlarca çiçek üretiliyor. Yumurtanın suyuyla mı çiçeklerini suluyorlar? Efendim patates kaynattıkları suyla mı suluyorlar? Yok, alakası yok.
İşkembe TV'den herkese merhaba, Melek ben. Hasan Altın'la Süs Bitkileri programımız başlıyor. Hasan abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu haftaki konumuz süs bitkilerinde toprak. Lafı sana bırakıyorum.
Evet. Teşekkür ederim. Tabii ki bitkilerin yaşamında 5 tane unsur var. Birincisi toprak. Elbette bu toprakta bitkimizi diktiğimiz zaman sağlıklı bir şekilde yapraklarını verecek, çiçeklerini açacak. Bu toprağın nasıl olması lazım? Bu çok önemli çünkü en değer verdiğimiz, en sevdiğimiz çiçekleriyle, yapraklarıyla görsel yaşam alanlarımıza renk katan, bize oksijen veren, geldiğimiz zaman tebessüm gösteren, dokunduğumuz zaman kokusuyla, çiçekleriyle zarif bizi karşılayan bitkilerimizin en önemli yaşam koşullarından birisi de toprak. Ama bu toprağı nasıl ve seçeceğiz? Bu toprağın özelliği nedir? Nasıl bir toprak olması lazım? Elbette sırada bahçedeki, apartmanın önündeki toprak değil. Efendim yine çiçekçilerde, AVM'lerde ve bahçe reyonlarında, bahçecilik reyonlarında süslü püslü, üzerinde poşetlerde hani rengarenk çiçeklerle giydirme yapılmış, içinde nasıl bir toprak olduğunu bilmediğimiz toprak değil. Onun için bitkilerimizi sağlıklı, uzun vadeli, bize sorun yaşatmadan yaşayabilecek toprağa, iyi bir toprağı seçmemiz lazım. Bu toprak nasıl olması lazım? Elbette iç mekan süs bitkilerinin toprağı çok estetik ve geçirgen olması lazım. Su tutma özelliği olması lazım. Maalesef ülkemizde toprak üretiminde çok çeşitlilik var. Bunun da en iyisini bulmak biraz zor. Onun için en basit size evinizdeki çiçeğin toprağının nasıl olup olmadığını bir örnekle size kalitesini öğrenmiş olursunuz. Benim söyleyeceğim bir örnekle. Mesela evinizdeki çiçeklerdeki şöyle önümüze alalım. Toprağınızın üzerinde pudra gibi bir görüntü varsa kusura bakmayın, o toprağınız pek iyi değil. Ve çiçeğinizi sağlıklı bir şekilde yaşatmakta zorlanırsınız. İşte bu toprağı bulmak, o çiçeğimizin toprağın üzerinde bir beyaz tabakanın olmaması için hangi toprak derseniz bunu bulmak biraz zor oluyor.
Onun için biz elbette yerli olsun istiyoruz ama yine de bazen en iyi toprağın kokopit olduğunu söylemek zorunda kalıyoruz. O da maalesef dışarıdan alıyoruz. Ha siz tamamını belki kokopitiyle çiçeklerinizi, topraklarını değiştirmezsiniz de tutar işte 5 litre yerli torf alırsınız, 5 litre de kokopit alırsınız, onun içine harman yaparsınız. O şekilde de çiçeklerinizin toprak ihtiyacını karşılamış olursunuz. Toprağın özelliği bitkinin sağlıklı bir şekilde yaşaması, esnek olması başta söylediğim gibi, suyunun geçirgen olması ve su tutma özelliğinin olması. İç mekan süs bitkilerinin neden geçirgen, esnek ve yumuşak dokusu olması gerekiyor? Çünkü süs bitkilerimizin kökleri çok narin ve nazik. Dolayısıyla bir ağaç gibi bahçede yetişen bu kol kanat atan toprağa köklü bir bitkiler değil. Onun için daha rahat bitki toprak içerisinde kolay bir şekilde hareket edebilsin, köklerini geliştirebilsin diye bu tür toprakları tercih ediyoruz. Buna da biz çiçek toprağı diyoruz ve ana tema olaraktan torf diyoruz. Evveliyatında eskiden ne oluyordu? İşte ormanlık alanlarda çam altlarındaki topraklar toplanıp o şekilde çiçek toprağı üretiliyordu. Şimdi ise her alanda sektör geliştiği gibi çiçek sektörü de gelişti. Toprak seçiciliği de en kaliteli topraklarda ön plana çıkmaya başladı. Tabii ki burada marka çok önemli. Hani yerli topraklarda. Onu da işte bulmak biraz zor. Şimdi burada hani bizim toprağımız niye iyi değil, niye önermiyorsunuz dediğiniz zaman şöyle bir durum var. Bizim çok fazlaca ülkemizde torf yatakları var. Torf yatakları da genelde göletlerde, genelde değil %100 göletlerde oluşuyor. Göletlerin etrafındaki sazlıklardan zamanla o sazlıklar büyüyor, çürüyor ve su içerisinde bir katman haline geliyor. Biz oradan çıkarıyoruz o torfu. Torf haline gelen o katmanı çıkarıyoruz ve onu kurutuyoruz, patusluyoruz, harmandan geçiriyoruz ve inceltiyoruz, parçalıyoruz ve bize çiçek toprağı olarak sunuyoruz. Şimdi buradaki eksiklik şu. Çünkü su içerisinde oluşan bir toprak, kum veyahut da işte buna benzer atıklar, yosunlar suyun içerisinde olduğu için uzun vadeli suyun içinde kaldığı için tuz oranı yükseliyor. Dolayısıyla biz o torfu çıkardığımız zaman onun içerisinde yüksek derece bir de tuz var. Tuz da biliyorsunuz bitkilerin iç mekan, dış mekan ve her ne onun içerisinde bitki yetiştiriyorsak zararlı. Bitkinin gelişmesini engelleyen, vermiş olduğumuz besinleri bitkiye ulaştırmayan, ona engel olan bir madde. Bunun hızlı bir şekilde içinden arındırması lazım. İyi bir şekilde fermanta edilmesi lazım. Bunu fermanta etmek için, onu arındırmak için de uzun bir zaman ve süreç gerektiriyor. Maalesef bizim Türk toplumumuzda da hemen handikap olarak kısa yoldan para kazanma yöntemi olduğu için o sabrı ve zamanı kullanamıyoruz. Kısa bir şekilde Torfu harmandan çıkarıyoruz. Kusura bakmasın belki bizi o üreticilerden de izleyenler var. Gerçek bu çünkü. Bunu yapıyorsunuz. Dolayısıyla da onu işte arıtayım, pH'ini ayarlayayım, tuz oranlarını ölçeyim, yıkayayım falan, bu bir zaman gerektiriyor. Bunu da yapılmadığı için de hemen alelacele çıkarılıyor, kurutuluyor, parçalanıyor. Güzel bir ambalaj yapılıyor. Üstünde cıcıklı bıcıklı resimli, çiçekli, yapraklı. Ondan sonra da piyasaya sunuyoruz. Biz içini bilmediğimiz için alıyoruz, dikiyoruz ve sonuçta bitkimiz istediğimiz formda büyümüyor, gelişmiyor. Dolayısıyla bu önemli. Bunu toprağa, bitkilerinizin topraklarını değiştirmeniz gerektiğinde mutlaka biraz bunu araştırmanız gerekecek.
Sana bir şey soracağım. Aldığımız toprak kaliteli, verimli, süs bitkimiz için yeterli mi, değil mi? Bunu nasıl anlarız?
Evet, güzel bir soru ve de bunu anlamamız için biraz zor. Çünkü onu mutlaka denememiz lazım, sulamamız lazım. Belli bir zamana, en az 1-2 haftaya bırakmamız lazım ki o toprağın kaliteli olup olmadığını anlayabilelim. Biraz da toprağın yapısı itibariyle şöyle elimize aldığımız zaman hani elimize çok bulaşmayacak, böyle sıktığımız zaman dağılacak, böyle helva gibi olmayacak sıktığımız zaman. Elimize bıraktığımız zaman o toprak geri dağılacak, sıkışmış ve top halinde olmayacak. %100 tabii o topraktan emin olmamız için de dikip toprağa bitkiyi sulayıp zamanla bakıp onun üzerinde kuruduktan sonra beyaz tabakanın olup olmadığını tespit etmemiz ancak o şekilde olur. Başka türlü olmaz.
Özellikle evdeki süs bitkilerimizde ne kadar aralıklarla toprak değişimi yapmalıyız?
Şimdi normalde her yıl bir toprak değişimi söz konusu bitkilerin sağlıklı bir şekilde gelişmesi için. Neden? Çünkü bitki geliştikçe altta toprak içerisinde, saksı içerisinde köklerini oluşturmakta. Köklerini oluşturdukça da ona toprak ihtiyacı oluşmakta. Dolayısıyla da her yıl örneğin şu 4 numaraysa bir sene sonra biz bunu 5 numaraya alacağız. Her yıl bir numara büyüterekten toprağımızı, saksımızı, toprağını değiştirmemiz bitkimiz için sağlıklı bir şekilde olacaktır.
Yani bazıları da büyümüyor ya çiçeklerin.
Devam edeceğim. Şimdi bazı bitkilerde de belki 6 ayda bir toprağını değiştirmemiz gerekecek. Bazı bitkilerimizde 2 yılda, bazı bitkilerimde kesinlikle her yıl değiştirmemiz gerekecek. Bazı bitkilerde de tam tersine toprağı değiştirirken, bitkiyi değiştirirken bitkiyi her seferinde biraz daha derine dikeceğiz. Çünkü bazı bitkiler toprak üzerinden büyüyerek, kök ataraktan kökleri dışarıda kalmaktadır. Her seferinde biz toprak değişimi yaptığımız zaman o bitkiyi kesip biraz daha derine dikmemiz gerekir. Peki hangi mevsimlerde biz bu toprağı değiştireceğiz? Genelde bitkilerin iç mekan süs bitkilerinde toprak değişimi Mart'la Şubat sonuna kadar bu işlemi yapmamız gerekecek. Tabii bunu yaparken de toprak değişimini yaptığımızda kök budaması, hemen onu da gösterelim. Şöyle.
Kesinlikle bitkilerimizde de şu yana çok fazla çıkmış, saksıyla temas halinde olan kalın kökleri ve kılcal kökleri fazla derin olmamakla birlikte kesmemizde fayda var. Biz buna bir de kök budaması diyoruz. Bu şimdi biraz daha tamamıyla saksıyı doldurmamış bir kök yapısı var. Bu tür kök yapısı az olanları sade kılcal altlarda oluşan bunları kesmemiz yeterli olacak. Ama zaman zaman belki programlarımızda daha yoğun köklü olan bitkilerinde nasıl kök budaması yapıldığında göstermiş olacağız. Burada bu işlemi yaptıktan sonra da örneğin bitkimiz bir güney pencere yakınında duruyorsa toprağını değiştirdiğimiz zaman bir 3-5 gün mümkün olduğunca bitkimizi kuzey ve odamızın serin bir bölgesine koymamız lazım. Örnek şu ki bir insan rahatsızlığı dolayısıyla ameliyat olup nasıl önce yoğun bakım ünitesine tutuluyor, ondan sonra da yatağına servisine getiriliyorsa aynen bitkilerimizde, çünkü toprak değişimi, kök budaması vesaire, biz ne yapıyoruz? Bitkilerimize kısmi bir operasyon yapmış oluyoruz. Dolayısıyla bitkilerimiz o an bir şok ve şoka giriyor, bir strese giriyor. Bu şoku ve strese atmamız için de bitkimizi serin bir ortamda tutmamız gerekecek. Elbette toprağını değiştirdikten sonra suyunu veriyoruz ve ondan sonra da serin bir ortamda tutuyoruz ki bitki o toprak değişimi esnasındaki şoku, stresi atlatsın ve ondan sonra da yerine koyabilelim diye.
Hasan abi, toprak dedik ama toprakla su birbirinden ayrılmaz.
Evet.
Konu geldi suya.
Elbette.
Süs bitkilerimizi nasıl sulayacağız? Benim için de en kritik nokta burası zaten.
Çok en kritik, herkesin de çok uyması gereken kural. Çok önemli. 5 tane, hepsi birbirinden önemli. Ya bir zincirin halkaları, öyle diyelim yani. Onun biri koptuğu zaman, olmadığı zaman olmuyor işte. Yani 5, toprak, su, ısı, ışık ve nem.
Neydi o 5?
Bunlardan halkanın biri koptuğu zaman o bitkiden doğru dürüst ne çiçek, ne yaprak, ne görsel alamayız. Habire ondan sorun yaşarız. Öyle ya, diğer programda toprağı anlattık. Şimdi su. Su çok önemli. Hani çok belki size çok basit gelir ya, ne olur sadece bir suyu şöylece bitkiye vermemiz yeterli diyebilirsiniz. Ama iş öyle değil işte. Çünkü örneğin bitkimiz bizim bir yaşam alanımızda duruyor. O yaşam alanımızın ısı derecesi nedir? Sıcaklık derecesi 18 derece. Ev ortamındaki bütün bulunan her şey 18 derece kıvamındadır. Ve bitki de bizim bir evimizin penceresinin yakında bir köşede duruyordur. Onun saksısı da toprağı da o evin sıcaklık ortamına endekslenmiştir. Biz bu suyu tutar da musluktan buz gibi soğuk bir suyu getirip bu bitkiye döktüğümüz zaman ister istemez bitki bir şoka girer ve bir strese girer, bir kasılma oluşur bitkimizde. Çünkü şöyle, bitkilerimizin topraklarında iki çeşit kök var.
Bir anaç kökler, ana kökler bu bitkiyi toprak içerisinde dengeleyen, bir de kılcal kökler var. Bu kılcal kökler de toprak içerisinde bitkinin besin ihtiyaçlarını, su ihtiyaçlarını sağlarlar. Buna çok hassas ve görevleri de oldukça çok önemlidir bitki için. Dolayısıyla böyle bir soğuk suyu buz gibi verdiğimiz zaman kılcal kökler bir kasılma ve içe doğru bir refleks gösterir. Ve bir müddet o sudan istifade edemez, besinden istifade edemez. Onun için bitki bir müddet duraklama dönemine gider, bir sendeleme yaşar. Onun için biz diyoruz ki bitkimizi sularken örneğin iç mekan süs bitkilerinde kışın haftada bir, yazın da haftada iki, sıcakların ve bitkinin durduğu güneş, ışık dereceleri çok fazlaysa 3'te yapabiliriz diyoruz. Dolayısıyla biz şöyle bir örnek verecek olursak, örneğin pazartesi ve cuma günü çiçeklerimizi sulamak günü olarak belirledik. O zaman pazartesi suyu çiçeklerimizi suladığımız zaman cumaya kadar sulama yapmamız için pazartesi bu suyu dolduruyoruz, bir kabımıza dolduruyoruz ve evimizin, o bitkilerimizin olduğu yere koyuyoruz. Ki cumaya kadar şu kabın içerisindeki su da o ev ortamındaki, yaşam ortamımızdaki ısı derecesi kıvamına gelsin. Biz cuma günü suyu çiçeğimize verdiğimiz zaman çiçek böyle bir rahatlasın, bir kolunu kanadını böyle açsın. Suyun geldiğinden son dereceye verildiğinden hoşnut ve memnun olsun. Bu çok önemli. Bunu kesinlikle sağlamamız gerekiyor. Onun için ama bir de şu var. Tabii ki bir de bu hem o bitki su 3-5 gün ev ortamında duruyor. Aynı zamanda da şebeke suyundan almışsak şebeke suyunun içerisinde de belli bir klor var. Tabii ki o içindeki mikropların kırılması için belediyelerin vermiş olduğu bir belli insan sağlığına zararlı olmayan ama kesinlikle içinde klor olan bir su. Aynı zamanda bir de kireç var. Sularımız oldukça kireçli. Kireç de bitkimizin toprağına, suyuna, suyla verildiğimiz zaman da bitkinin gelişmesine etken. Dolayısıyla o süreç içerisinde de buharlaşarak da bitkinin içerisindeki klor da uçmuş oluyor. Ama eğer ki sizin bunu hani çay demlediğimiz zaman, su kaynattığımız zaman tencere ve çaydanlıklarımızdaki diplerde görebiliyoruz ki suyun ne kadar kireçli olup olmadığını. Eğer ki o kireci de arındırmak istiyorsanız örneğin 2 litre veya da 5 litrelik bir su kabınız varsa o su kabınızın içine bir çay kaşığı sirke ilave ettiğiniz zaman o suyun içerisindeki bir takım bakterileri temizlemiş oluyor ve aynı zamanda da Kireçten arındırmış oluyor. O şekilde berrak, temiz bir su çiçeklerinize vermiş oluyorsunuz. Tabii bunun içerisinde en kaliteli bitkiler için, çiçekler için, dış mekan için yağmur suyu. Keşke bunu saklayabilseniz. Örneğin bir işte 20 litre, 30 litre, 100 litrelik çiçeğe çok olan, çiçeğini çok seven, evinin bir kenarında bir 25-30 litrelik bir su biriktirmiş olsa yağmur sularını ve bu suları da zaman zaman çiçeklerine vermiş olsa çok sağlıklı çiçeklerini yetiştirmiş olurlar. Suyun önemi bu şekilde. Suyu bertaraf, göz ardı etmeyelim. Tabii şimdi bir de şu var. Efendim ben işte patates kaynattım, suyunu verirsem iyi olur mu? Birileri diyor ki iyi olur. Ben diyorum ki iyi olmaz. Yumurtayı kaynattım, suyunu çiçeklere verebilir miyim? Diyorlar ki YouTube'da, işte sosyal medyada bir yığın insanlar bunu paylaşıyorlar, gösteriyorlar. İşte ben yumurtayı kaynattım, suyunu çiçeklere verdim, çiçeklerim yaprakları coştu, çiçekleri açtı. Yok efendim, öyle bir şey yok. Çünkü siz o suyu kaynatıyorsunuz, o bilmem kaç derecede o su kaynatılıyor ve onun içerisinde hiç mineral, besin, şu bu hiçbir şey kalmıyor yani. Dolayısıyla siz normal şu nasılsa vermiş olduğunuz su da o da onun aynısı. Herhangi bir etki göstermiyor. Yani bu tür şeylere lütfen odaklanmayın. Bir yığın çiçekçiler çiçek üretiyorlar. Milyonlarca çiçek üretiyorlar. Yumurtanın suyuyla mı çiçeklerini suluyorlar? Efendim patates kaynattıkları suyla mı suluyorlar? Yok. Alakası yok. Yani bitkilerinde bir beslenme yöntemi var. Azot, fosfor, potasyum, işte demir, fosfat gibi buna benzer bir takım elementler ihtiyaç duyar. Bu da zaten kimyagerler tarafından belirlenmiş şeyler ama beslenme şeyine geçeceğiz.
O apayrı bir program olacak. Türkiye'nin en iyi bitki besleme uzmanı Hasan Altın. Çok teşekkür <laughs> ediyoruz. Toprak ve suyu anladık.
Anladım.
Önümüzdeki bölümde ışık, ısı, nemle birlikte olacağız. Görüşmek üzere.
Bu programda toprak ve suyu anlattık. Önümüzdeki programda ısı, ışık ve nemi anlatmış olacağız. Görüşmek üzere.